Merhabalar. Bugün ikinci canlı yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Şimdiki canlı yayın konuğumuz ise Hukuk Bölümü Adalet Programı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Şeyda Şanlı hocamız. Hocamız bizlere Adalet Programı hakkında bilgilendirmelerde bulunacak. Adalet Programı ile ilgili merak edilen, zihinlere takılan soruların yanıtlarını aslında burada bizlerle bugün paylaşıyor olacak. Hocam tekrardan merhabalar. Umarım iyisinizdir.
Çok şükür hocam, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz herhalde. İyi de
Çok teşekkür ederim. Ay sizler de öyle gözüküyorsunuz hocam. Enerjinize zaten her daim hayranım. <laughs>
sağ olun hocam benim.
Hocam, şimdi ilk soruyla isterseniz başlayalım ufaktan.
Tabii.
Adalet programımızın amacı, hedefi nelerdir? Neden İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu Adalet Programı'nı üniversite adayı gençlerimiz seçmeliler? Bu hususta bize aktarımlarda bulunabilirseniz çok seviniriz.
Şimdi Sayın hocam şöyle söyleyebiliriz. Adalet programından mezun olmasından sonra yapılacaklar açısından aslında değerlendirme yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle ki, şimdi hukuk fakültesi mezunlarıyla tabii ki de eşdeğer tutulmamakla beraber bazı alanlarda hukuk fakültesi mezunlarıyla eşdeğer tutulmakta.
Hı hı. Hı
Bu noktada icra müdürlüğü sınavlarına sadece hukuk fakültesi mezunları ve adalet mezunları girebilmekte.
hı.
Yani bu esasen diğer bölümlere nazaran adalet mezunlarını bir adım öteye taşımaktadır. Bu bana göre en önemli hususlardan bir tanesi. Bir diğer husus ise şimdi sonuçta mezun olduktan sonra ne istiyor genelde gençlerimiz? Tabii ki de iş sahibi olmak istiyorlar.
Doğru.
Bir istihdam alanı oluşturma adına önemli bir nokta. Yani sonuçta üniversiteden mezun oluyoruz ama çalışma alanı nedir diye. Noterlerde, adliyelerde, keza avukatların yanında çalışabiliyorlar. Adliyeler çalışırken isterlerse KPSS sınavıyla girip, yani KPSS sınavına girip sonuçta atanabiliyorlar.
Hı hı.
Yoksa memur olarak olmaksızın da atanabilme hakları vardır. Yine belediyelerin ilgili departmanlarında çalışabiliyorlar. Ki noterler çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Noterlerde gerçek anlamda adalet mezunlarına da ihtiyaç var. Yani avukatların yanında zaten her şekilde çalışabiliyorlar. Yani istihdam açısından çok önemli bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de devlet memuru olabilme statüsünde icra müdürlüğü sınavlarına girebilmeleri bence yani bir hukuk fakültesi mezunuyla eşdeğer tutulmaları çok önemli bir noktadır. Bu kadar paylaşım.
Tamam. Peki hocam, gerçi siz şu anda anlatırken söylemiş olduğunuz aslında programımızın kariyer olanaklarını da anladığım kadarıyla Avukatlarımızın yanında avukat bürolarında çalışabiliyorlar, adliyelerde çalışabiliyorlar, noterlerde çalışabiliyorlar.
Tabii.
Hatta icra müdürlüğüne kadar yükselebiliyorlar keza sınavlara girip. Doğru algıladım, değil mi hocam?
Doğrudur hocam.
Peki hocam program kapsamında hangi dersleri veriyorsunuz? Örneğin dersler uygulamalı mı, teorik mi ağırlıklı gidiyor? Ama muhtemelen teorik ağırlıklı gidiyordur diye düşünüyorum. Zira hani hukuk alanında olan bir programsınız. Yine bu hususta bizi bilgilendirebilir misiniz hocam?
Tabii ki de. Şimdi Sayın Hocam şöyle, özellikle öğrencilerimizin en çok merak ettiği noktadan başlayalım.
Hı hı.
Sayı ağırlıklı hiçbir dersimiz yok. Hani sayısal yapamama gibi bir durumları var genelde.
Hı hı.
Türkiye'nin bir gerçeği bu. Sayısal derslerimiz yok. Bununla birlikte teorik derslerimiz tabii ki de ağırlıklı. Uygulamalı dersler olarak klavye teknikleri dersi var. Sonuçta adalet mezunları aynı zamanda katip olarak da atanabildikleri için tabii ki de klavye teknikleri dersimiz var. Uygulamalı olarak. Bunun dışında herhangi bir uygulamalı dersimiz yok. Yani şöyle söyleyeyim, hukuk fakültesinin 2 yıla çekilmiş hali diyebiliriz. Tabii ki de yüzeysel. Yani bir hukuk fakültesi kadar ağır derslerimiz yok.
Hı hı.
Ha, dersler ağır olup olmadığını tabii ki kişiye göre değişken olan bir durumdur.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hukuk fakültesinin ön lisans programı aslında bu. O şekilde değerlendirebiliriz hocam.
Yani bir bakıma sıkıştırılmış bir hukuk fakültesinin hali diye düşünebiliyoruz.
Tabii ki de hocam.
Peki hocam programınızda düzenlediğiniz sosyal aktiviteler oluyor mu, etkinlikler oluyor mu? Bu konuda da bizi bilgilendirebilir misiniz acaba?
Tabii ki de hocam. Şimdi ben 8 yılı yani tam 8 yıldır İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde çalışıyorum. Neden bunu ilk etapta söyledim? Aslında bir üniversitede hocaların köklü çalışması çok önemli. Şöyle aktaralım bu durumu. Yani ben memnunsam öğrenciyi de memnun ederim gibi bir durum söz konusu oluyor. Kelebek etkisi açıkçası bu durum. Şimdi şöyle değerli hocam, 8 yıldır bu okulda olmamın vermiş olduğu durumdan dolayı ben genelde etkinlik zamanında buradan mezun olmuş, hukuk fakültesini kazanmış ve daha sonra da avukat olarak piyasada çalışan, yani hukuk camiasında çalışan öğrencilerimizle söyleşi yapma üzerine bir durum söz konusu oluyor. Yine geçmiş dönemlerde benim farklı çalışma alanlarımdan kaynaklı olarak icra müdürü olan öğrencilerim, eski öğrencilerim ama şu anda icra müdürlerle söyleşiler yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine aslında piyasadan kişilerin net şartlarda zorluk ve ne avantajları olduğuyla alakalı söyleşiler yapılabiliyor.
Yine etkinlik adı altında aslında bir projemiz var. Hani cezaevi ziyareti, sonuçta adalet mezunları gardiyan da olabiliyor. Yani KPSS'ye girdikten sonra öncelik tanınıyor diyebiliriz. Yani bu durumlar söz konusu olabiliyor. Etkinlik adı altında bunları yapabiliyoruz. Tabii diğer bölümler gibi hani etkinlik dediğimiz zaman bir restorana götürmüyoruz. Şimdi bir aşçılık bölümü olsa belki o şekilde olabilirdi ama bizim alanımız adliyelerle, cezaevleri.
Hı hı.
Yani kulağa çok hoş gelmeyen ama aslında mesleğin içinde olan yerlerle alakalı irtibatta oluyoruz hocam.
Peki hocam, adalet programını seçecek olan üniversite adayı gençlerimizin sahip olması gereken özellikler, nitelikler nelerdir? Yani nasıl özelliklere sahip olan kimseler bu programı seçerse daha sağlıklı olabilir?
Sayın hocam şöyle düşünebiliriz. Daha dışa dönük bir programdır bu. Hani kendini güzelce ifade edebilmeli.
Hı hı.
Orta sadece esprilerle değil, yani gerçek düşüncelerini aktararak da kendini ifade edebilen kişilerin bence bu alanı seçmesi daha makul olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben bununla özellikle derslerimde herkese genelde söz sahibi, yani söz hakkı vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani düşüncesini istediği gibi savunabilmeli, tabii ki de saygı çerçevesi içinde. Ki bizim toplumumuz açısından da bu çok önemli bir durumdur. Sadece adalet bölümü için değil, aslında her bölüm için bu şekilde de olmalı diye düşünüyorum. Dışa dönük arkadaşlarımız kendilerini ifade edebileceği kapasiteyi kendisi sahiptir ama öyle bir ortamı olmamıştır. Ben derslerde bunu sağlamaya çalışıyorum diyebilirim hocam.
Hı hı. Zaten derslerle birlikte bu pratiği kazandıkça reel hayatta daha rahat hissediyoruz kendimizi.
Kesinlikle hocam, kesinlikle aynı fikirdeyim, katılıyorum size.
Peki hocam, gerçi ikisi farklı şeyler ama yatay geçiş, dikey geçiş olanakları neler adalet programında? Çap yandal yapılabiliyor mu ya da Erasmus imkanı var mıdır? Bu hususlarda da bize aktarımlarda bulunabilirseniz çok çok seviniriz.
Tabii ki de Sayın Hocam. Şimdi Sayın Hocam şöyle diyelim. DGS'de hukuk zaten en başlı başına DGS dikey geçiş sınavında 2 yıllıktan 4 yıla, hukuk fakültesi 5 yılda olmuş olabilir ama şimdi onunla ilgili şey yapmayayım. Çünkü yükseleceklerdi. İşin zorluğunu anlamaları açısından en azından bunu söyleyebilirim. Ama DGS olana sadece dediğim gibi hukuk fakültesi üzerine yoğunlaşılmasını ben hocalar olarak genelde tercih ediyorum. Ama tabii ki de kamu yönetimi olabilir. Yani 2 yıldan 4 yıla işletme olabiliyor.
Veya başka branşlarda da olabiliyor. Ama ben önceliği DGS'ye verme taraftarıyım. Bununla birlikte çap yapılabiliyor. Tabii ki de belirli bir ortalamaya sahip olduktan sonra olduğu sürece eğitim öğrenimde kendi öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Hangi alanda çap yapması onun için daha avantajlı. Hatta başka birimlerde, başka programlarda derslere giriyorum. Onları genelde adalete yönlendiriyorum bir de hocam. Benim de öyle bir özelliğim var. Hocam diyor gerçekten mi diyor. Yani hukuku severlerse, hukukun ezber olmadığını anladıkları zaman aslında işleri çap yapma konusunda da çok kolay. DGS konusunda da çok kolay. Matematik bilmiyorum diyenlere sesleniyorum. Matematik her şekilde öğreniliyor. DGS açısından konuşuyorum Sayın Hocam. Niye bir
<laughs>
benim DGS ile hukuk kazanan, yani şu anda kontenjanlar çok sınırlı gibi gözükse de gerçek anlamda hazırlanıp kazanan çok fazla da öğrencim olduğunu söyleyebilirim ki parantez açıyorum, sıfır matematik bilgisiyle çalışıp o şekilde kazandılar Sayın Hocam.
Süper. Harika. Peki hocam Erasmus imkanı var mıdır? Öğrencilerimiz Erasmus'a katılabiliyorlar mı?
Tabii ki de bu üniversitemizin sağlamış olduğu olanaklardan bir diğer Erasmus programıyla tabii ki de gidiş olabiliyor.
Hı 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 hı.
Şunu eklemek isterim ki diğer bölümler gibi hani çok fazla imkan oluyor mu Erasmus anlamında? Diğer nazaran birazcık daha az ama tabii ki de böyle bir olanağımız da var.
Hı hı. Tabii ki de şüphesiz. Peki hocam eklemek istediğiniz herhangi bir husus var mıdır? Mesela üniversite adayı olan ve şu anda tercih döneminde olan gençlerimize neler önermek istersiniz, aktarmak istersiniz?
Sayın Hocam, benim burada söyleyeceğim tek şey şu esasen.
Hı hı.
Şimdi başladığımız zaman siz de tabii ki aynı şekilde yapıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Neden bu bölümü seçtiniz diye sorduğumuzda onlardan ricam lütfen kendi kariyer hedefleri olduğu için bunu seçmiş olsunlar. Bir yerden duydum, iyi bölünmüş, matematik yokmuş bu bölümde, onun için seçtim. Bizim gerçek anlamda kalifiye öğrenci ihtiyacımız var. Ki çok şükür ki bu zamana kadar da herhangi bir probleme denk gelmedim.
Hı hı.
Kendi istedikleri için bu bölümü okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü ne demişler? Sevdiğin işi yaparsan asla yorulmazsın.
Doğru.
Ben hiç yorulmuyorum. Aynı zamanda onlar da bu bölümü okurken yorulmamaları adına kendi istedikleri için bu bölümü tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok çok sağ olun. Bir arkadaşımız biraz önce yukarıda yazmış ama DGS için tavsiye ettiğiniz bir şeyler var mı diye.
Tabii ki. Hemen şu şekilde cevaplayalım. Değerli arkadaşlarım, DGS ile ilgili yani bölüm 2 yıllık bir bölüm.
Hı hı.
2 yıl gerçekten göz açıp kapatılıncaya kadar geçen bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebeple eğer sıfır matematikle işe başlayacaklarsa ikinci sınıfta da halledebiliyorlar. Ama ben nacizane birinci sınıftan başlayıp ilk önce kendileri çalışıp ikinci sınıfta da en azından bir DGS kursuyla desteklemelerini tavsiye ediyorum. Nacizane tavsiyem, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bazı şimdi öğrenci olduğumuz zaman şöyle bir süreçle de ilerleyebiliyoruz. Son güne kadar bekletiriz, son gün mucizeler yaratır. Hayır, DGS sınavı böyle bir sınav değil. Son mucizeler yaratılmasını bekliyorlarsa, yani amiyane tabir olacak ama daha çok beklerler. Çünkü bu bir süreç, 2 yıllık bir süreç olması lazım bence, nacizane fikrim. Sonuçta burada bir adım atıyorlarsa bir sonraki basamağa çıkmak adına da birçok harekette bulunmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok teşekkürler tekrardan. Katılımcılarımıza da katkılarından dolayı, katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizi Adalet Programı hakkında aydınlatmış oldunuz. Zihnimizdeki soru işaretlerini gidermiş oldunuz. Müsaadenizle canlı yayınımızı burada sona erdirelim hocam. Tekrardan değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hem sizlere hem katılımcılarımıza iyi günler diliyoruz.
İyi günler hocam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.